Bölünmüş ekran işini çözebildim sonunda. Şimdi okuyacağım sizlere. Parmağımın kusuruna bakmayın. Şuradan kaydırmaya çalışıyorum. Saygısızlık olmazsa. Evet, açtım. İnsan hayata bağlayan şey çalışma gayesi. Çok çalışmak. Yani Oblomov olmayın. Ştolz'un yolu doğru yol. Tabii kime göre doğru, neye göre doğru yol. Bunlar farklı kavramlar da. Sen çok kıymetli bir inciyi aradıkça o inci olursun. Sen çok kıymetli bir inciyi aradıkça o inci olursun. Sen ekmek peşinde koşar, sadece ekmek düşünürsen ekmek kesilirsin. Sen nükteli ve rumuzlu söz anlarsan her şeye aklın erer. Neyi arıyorsan, neyin arkasından koşuyorsan sen osun, o şeysin. Ve ekler. Ve ekler der ki, sen de diyor bu lafı anlayacak akıl varsa her işi de becerirsin diyor. Devamında da. Uzun lafın kısası. <clears throat> Bu çalışma idealine sahip olmak, bir şeyler için çalışmak, çabalamak, bir şeyleri gerçekten çaba ederek elde etmek çok önemli. Hayatım boyunca nasip olmadı. Nasip olması için ters yönde bir aktivite de göstermiyoruz da. Cidden çok önemli dostlar. Yani bir şeyler için çabalamayı öğrenmek, çalışmayı öğrenmek. Ya bir şeyler için uğraşmak her şeyden öte yani. Hayatta bir şurayı kurcalayan bir şeyler olması gerekiyor. Şurayı kurcalayan bir şeyler olması gerekiyor bu çağda her ne olursa olsun. Öyle. Ya da Zeki Demirkubuz gibi ağlak olursunuz. Aslan oğlum benim, seni yürekten kutluyorum. Öyle dostlar. Düzenli video sözü falan vermeyeceğim. Verince tutmuyorum. Ha. Zaten Allah bilir ne zaman bir daha video çekeriz muamma. Sizleri özledim. Sizleri seviyorum.
Her şey gönlünüzce olsun. Soru cevap videosunda bir şeyler sormadınız ama canınız sağ olsun. Kerem'e teşekkür ederim tekrardan. Live long and be prosper. Uzun yaşayın ve başarılı olun. Her şey gönlünüzce olsun. Son cümleyi videoyu şöyle kapatmak istiyorum. Özür dilerim, her yer telefon böyle oldu biraz. Yardım et. Yardım et. Neyin yokluğunu yaşıyorsanız Allah onun en hayırlısını size nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.